Arkadaşlar merhaba. Ben Rahima Rashidzade. ArkiZade ismini kullanıyorum. Gazi Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezunum. Şu an Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Mimari Tasarım Sorunları kürsüsünde. Ben size bu kanalda mimarlıkla ilgili içerikler üretmeyi planlıyorum. Daha çok öğretici bilgiler vermeyi düşünüyorum.
E,
İçerik planlamama devam ediyorum ve şu an lisans nasıl yapılır?
e, yüksek
Ee, akademi, kongre, sempozyumlara nasıl katılır? Onun dışında ofis, e, ofis ve şantiye stajı nasıl bulunur? Hangi mimari programları öğrenmemiz lazım? Yani mimari programlar arasındaki, e, üç D programlar arasındaki fark ne? Hangi bilgisayar işimizi görür belki? Onun dışında mimarlıktan mezun olduktan sonra neler yapılabilir?
mimar
Sadece mimar olmanıza gerek yok. Hani bildiğimiz dümdüz mimar olmaya gerek yok. Mimarlıktan mezun olunca birçok e, meslek yapılabilir. Ve mimarlığın uzmanlık alanları, dalları neler? Bunlar hakkında detaylı bilgiler veren içerikler üretmeyi planlıyorum. Özellikle yapay zeka da bu aralar aşırı ilgimi çekiyor. Ona da değineceğim. Yapay zekayla proje tasarımı nasıl entegre edip nasıl işimizi rahatlatabiliriz gibi detaylara değinmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda yeni bir seriye başladım Instagram'da. Hani Instagram'da biraz fragman yayınlamış gibi oldum. Çok gezmeyi seviyorum, her bir mimar <laughs> öğrencisi gibi. Gezdiğim yerlerde hep fotoğraflıyorum ve çok büyük bir fotoğraf arşivim var. Geçen bir şey fark ettim. Fotoğrafladıktan sonra oturup malzeme ve detaylarını burada ne kullanmış proje okuması yapmıyorum. Yani hocalar üniversitede lisansta hep proje okuması yapın dediği şeyi yapmaya başladım. Daha yeni başladım. Ve bunu da sizinle beraber yürütmek istiyorum. Yani mimar proje okumaları yapacağım. Proje nasıl okunur, malzeme, detay ne kullanmış, mekan niye böyle yapmış gibi. Sizinle beraber e, interaktif şekilde bunu yürütmeyi düşünüyorum. Tabii ki tutar, tutturabilirsem. E, bu kadar. Memnun oldum. E, ben biraz hiperaktifim. Belki de şu an sallanarak hareket etmem falan sizi rahatsız etmiş olabilir. Eğer öyleyse de kusuruma bakmayın. E, üzere.